Evet arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Beni hangi vakit diliminde izliyorsanız günaydın, tünaydın, iyi akşamlar, iyi geceler. Bugün Amerikan Truck Simulator'da üçüncü bölümümüzü oynayacağız. Araya giriyorum. Ee, şöyle söyleyeyim. Beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Benim için bunlar çok değerli gerçekten. Şu an yeni bir e, kanalız ve üye sayımızı arttırmaya çalışıyoruz. Üye olursanız sevinirim. Eğer ki videolarımı beğenirseniz ve e, tekrardan haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki çanı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere istirham ediyorum. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu bölümümüzde neler yapacağız? İlk önce ee, şey yapalım. Tek seferlik işlerimizden devam edelim. Havai fişek taşıyalım. Havai fişek taşıdıktan sonra ee, bakalım mali top, tablomuza bakalım. Kredi çekelim. yüz bin dolar. yüz bin dolar kredi çektikten sonra arkadaşlar bir tane tır alalım. Tır alalım. Ondan sonra yavaş yavaş devam edelim. Bakalım arkadaşlar. Yani arkadaşlar bir yandan e, gerçek hayatta otomatik vites sürüyorum. Buraya geliyorum. Burada manuel. Yani bir de ben manuel o kadar çok hani iyi sürebilen bir insan değilim. Burada ya küçük hatalar yapabilirim. O yüzden beni mazur görün. Yavaş yavaş beraber oynayacağız. Öğreneceğiz ya araba kullanmayı. En azından direksiyon ve debriyaj, yani debriyaj ve vitesi burada ufak da olsa bence küçük bir artısı bizde olur. Neyse. Arabamızı çalıştıralım. Birinci vitesi atalım. Abi bu arabanın sesi de çok muhteşem ya. Gerçekten ya. Bak ya. Mükemmel bir sesi var. Amerika'da bu tırlar niye böyle ya acaba?
Şimdi dördüncü viteste nasıl kalkılır? Heh. Dördüncü viteste kalkarsak nasıl bir ses çıkaracak? Lan abi. İşte dördüncü viteste kalkılmıyormuş. Neyse birinci viteste kalk. Dördüncü viteste kalkarım abi. Mantık işi mi ya? Arkadaş sen de tırımı döndürüyorsun. Nedir öyle ya? Dönüşe bak. Sinyalimizi verelim. Burası Amerika arkadaşlar. Burada adamı çarparlar. Yani burada ne zaman tır sürmeye kalksam aklıma direkt şey geliyor. Hızlı ve Öfkeli aklıma geliyor. Hatta bu oyundan sonra bir Hızlı ve Öfkeli izleyeyim ben. Ama Hızlı ve Öfkeli'nin yani hangi filmleri derseniz ben hayran olarak izlediğim bölümleri bir, iki, üç. Yani bir, iki sonra Tokyo. Başka da sevdiğim bölüm yok açıkçası. Sonrasında bütün bölümler uçuk kaçık. Yok arabalar uçuyor. Yok bilmem neler uçuyor. Yok füze fırlatıyorlar. Biraz işin artık modifiye kısmını o sokak yarışçılığı havasından uzaklaşması beni pek de mutlu etmedi açıkçası. Hızlı ve Öfkeli'nin. Yapacak bir şey yok. İzlemiyoruz yani. Sonrasında şey çıktı. E, Need for Speed diye mi? Hız, öyle bir şey çıktı. Oyun diye var ya, Need for Speed'de oyun da var. Onun filmi çıkmıştı. O da güzel değildi. Yani yapamadılar. Hızlı ve Öfkeli gibi yapamadılar. Bir de şeye şaşırıyorum. Hızlı ve Öfkeli'deki üçteki o Tokyo'daki yani Tokyo Drift'teki çocuk, o çocuk neden başka filmlerde oynamadı ya? Oynadı diyorlar işte, göründü ama göründü yani. Onu biz izleyiciler onu yakalayamayız ki nerede göründü, nerede görünmedi. Yani keşke Tokyo Drift'in ikinci filmi falan olsaydı. Bakalım. on çıkacak ama gene uçmalı kaçmalı. O yüzden uçmalı kaçmalı, o yüzden sıkıntı yani.
Daha demin vites atamamışız. Boşta gidiyoruz. Ben de diyorum Allah Allah, gaza basıyorum. Niye gitmiyor bu araba? Bu araba on sekiz vites galiba. Burada on üç ise evet, daha hızlanıp on sekize atacağız. Yok arkadaşlar. on üç. Daha ötesi yok bunun. on sekize geçmiyor. İyi, boş ver. Gerek de yok zaten. Ama tır gerçekten iyi. Yani bu tır gerçekten iyi. Allah. Burada bir aksiyon yapacaktık. Dur ya. Buradan da tır sürmek zormuş ya. Kazaya sebebiyet verdik. Adamı da merak et. Kenara çekmedik. Neyse arkadaşlar. Şöyle düz yolda şöyle bir şey çekelim. Oo, güzel. Huu. Evet arkadaşlar, bu kadar baş dönmesi yeterli. Bu kadar başımızı döndük döndürdükten sonra <laughs> yolumuza devam ediyoruz. Ama Amerika'nın yolları da böyle herhalde düz ya hep. Sonuçta ova kardeşim. Yani aslında ileride gerçekten de yani böyle insansız tırlar olacak. Böyle bizim gibi oyun oynayanlar da evlerinden herhangi bir yere gitmeden tamamen dijital bir şekilde uzaktan kontrolle tırları yönetecek. Gerçekten çok iyi olmaz mıydı ya? Abi böyle projeler var ama Belki ileride. Daha ileride yani bunlar olur. Olabilir yani. Olması muhtemel. Olursa güzel olur. En azından şirketler ee, şoför bulamamazlıktan yakınmaz. Alabildiğine şoför her yer dolu o zaman. Ya bizi niye şehrin içine soktu acaba diye düşünüyorum şu an. Kolay bir yöntemi yok muydu bu işin ya? Yo, ne sokmamış. San Francisco. Eskiden diyorduk, oyunlarda böyle görüyorduk yolları. Ulan ne adamlar ne yollar yapmış be arkadaş diyorduk. Artık diyem demiyoruz yani. Bizde de ulaşım, yollar falan inanılmaz gelişti. Hatta burası da şeye benziyor. Kuzey Marmara Oto- Otoyolu'nda Kocaeli'den İstanbul'a bağlantıya benziyor. Bir anda orası geldi aklıma. Buradan da Akfırat'a bağlanıyoruz. Şöyle dönelim. İyi, çok şükür radar yok ya. Ne olsaydı. sekseninci otoyol. Buradan buraya, bu otoyola gidiş yok muydu? Biz kaçırdık galiba ya. Değil mi arkadaşlar? Kaçırdık galiba ya. İnanılmaz bir kavşak var aslında burada. Yani bizi bu kadar dolandırması çok saçma ya.
Evet arkadaşlar, bu teslimatı gerçekleştirdikten sonra bankadan kredi çekip kendi tırımızı alacağız. Solu boşaltın, solu boşaltın. Bayır çıkıyoruz burada. Boğulmasın araba. Yavaş yavaş düşüyoruz. O yüzden onuncu vitese atacağım burada artık. Birinci vites. Yemiyor araba. Şöyle geçelim sağ şerite, belki arkadan gelir. Manzara çok iyi değil mi ya? Gerçekten huzur veriyor. Evet arkadaşlar. Bolu Dağı'na mı tırmanıyoruz? Uludağ'a mı gidiyoruz? Siz karar verin. Heh. Allah'tan hız sınırı yok dedim ha. Allah'tan dedim yani. Şunun önüne kırayım da. Allah. Oğlum senin nereden çıktın lan sen? Tam magandayız ha. Hakikaten tam maganda şoförüz. Çıkaracağım şimdi pompalı tüfeğimi, bam bam. Niye öyle fren yaptı ya o?
O ilk bölümündeki, ilk bölümdeki Amerika macerası neydi öyle arkadaşlar ya? Kaza üstüne kaza, kaza üstüne kaza. Bazım başımıza her şey geldi ya. Hatta izlemeyen varsa yukarıda ee, videosunu koyacağım. Oradan tıklayıp izleyebilirler. Çok güzel ya. Ay! Az daha kaçırıyorduk ya sapağı. Allah'tan şey yaptık. Araba iyi fren yaptı da. Lan dönelim. Allah. Hı. Evet arkadaşlar. Keşfettik bir yerlere geldik. Arabayı da stop ettik bu. İyi geldik ya. Aynasızlar. Bunlar nasıl aynasız ya? Aynaları var bunların. Bunların aynaları var abi. Aynasız değil bunlar. Evet arkadaşlar. Videoyu da buraya kadar izledin, izleyen varsa izleyenler için teşekkür ederim. Beni izledikleri için. Buraya kadar izlediyse zaten benim abonemdir. Onlardan çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olsunlar. Var olsunlar. Adamların şirketine geldik. Albert. Albert'e mi gireceğiz? Yok, Albert'e girmeyeceğiz. Bu taraftan gireceğiz.
Bu Valbert aynı Migros gibi bir yer arkadaşlar. Hadi oğlum dur oğlum. Olmadı, geri vites atacağız. Buralarda dumanlar çıksaydı iyiydi. Nasıl ya? Hmm. Birazcık daha varmış. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdik. Burayı da dolduralım. Şimdi on yedi bin paramız oldu arkadaşlar. O zaman ne yapalım? O zaman bu videoda da olsun hadi. Şeyi de bu videoda mı yapalım? dört yüz bin dolar mı çekecek acaba ya? dört yüz bin dolar çekip hatta biz bunu diğer videoda alalım. dört yüz bin dolara borç çekip iki tane tırım mı alalım? Yoksa yüz bin dolar çekip bir tane tır mı alalım arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. Belirtmezseniz de canınız sağ olsun. Ben bunu diğer videoda, bir sonraki videoda gene şey yapıp kararlaştırıp bunu birini seçeceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.